Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde halk şiirinde nazım şekillerini göreceğiz. Halk şiirinde nazım şeklini dış yapı özellikleri belirler. Şimdi bu dış yapı özelliklerine birlikte bakalım. Nazım birimi. Şiirlerde geleneksel şekil ve anlam bütünlüğü taşıyan, şiirin inşasında yapı unsuru olan ve kendi içinde organik bağımsızlığı bulunan mısra topluluğuna nazım birimi denir. Türk Halk Edebiyatı'nın heceli ürünlerinde kullanılan nazım birimi dörtlüktür. Türk Halk Edebiyatı'nın aruzlu şiirlerinde ise nazım birimi olarak beyit kullanılır. Nazım hacmi, şiirin inşasında kullanılan nazım biriminin sayısına bağlı olarak uzunluk, kısalık veya hacim açısından nazım biçiminin ayırt edilmesini sağlayan ölçüttür. Türk halk şiiri 3 boy hacim ölçüsüne veya 3 çeşit hacim formuna sahiptir diyebiliriz. Bunlar bir dörtlükten oluşan mani, en az 2 dört, en fazla 4 dörtlükten oluşan koşma ve en az 5 dörtlükten başlayıp dörtlük sayısında sınırı olmayan destan nazım biçimleridir. Nazmın kafiye örgüsü, bir başka deyişle uyak düzeni. Halk şiirinde belli bir ölçüde söylenmiş olan şiirin içinde kafiyelerin sıralanış ve tekrarlanış kuralları demektir bu. Heceli halk nazmının mani ve koşma tipi olarak adlandırılan iki temel kafiye örgüsü vardır. Şimdi de bunlara bakalım. Mani tipi kafiye örgüsü düz, cinaslı ve kesik yani ayaklı gibi adlandırmalarla yalnız mani türlerinde görülen bu kafiye diziliş tarzına mani tipi kafiye denilmektedir. A, A, X, A şeklinde bir kafiye örgüsü vardır. Buradaki X ile gösterilen mısra serbest yani kafiyesiz anlamına gelir. Halk şiirinin yanı sıra divan edebiyatının aruz ölçüsüyle inşa edilen kıta, tuyu ve rubai nazım biçimlerinin kafiye düzeni de mani tipi kafiye dizilişindedir. Bu nazım biçimleri nedir arkadaşlar? Kıta en az iki beyitten veya daha fazla beyitten oluşan bir nazım şeklidir. Tuyu genellikle aruzun failatün, failatün, failün vezniyle yazılan dört mısralı tek bentlik bir nazım şeklidir. Rübai kendine özgü aruz kalıpları bulunan dört mısralı tek bentlik bir nazım şeklidir. Koşma tipi kafiye örgüsü ise sadece ilk dörtlüğü değişen dört kafiyeleniş çeşidi barındırır. Koşmanın kafiyeleniş şekilleri şöyledir. A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B.
İkincisi A B A B, C C C B, D D D B. Üçüncüsü A B X B, D D D B, E E E B. Dördüncüsü ise A A A A, B B B A, C C C A. Şimdi burada dikkatimizi çeken şey ne arkadaşlar? Koşma tipi kafiyenin bütün şekillerinde dördüncü mısranın daima birbirleriyle kafiyeli oluşudur. Bu ne işe yarıyor? Daha rahat ezberlemeyi, yani daha akılda kalıcı olmasını sağlıyor ve biz buna nakarat yahut kavuştak diyoruz. Nazımın ölçüsüne geldiğimizde ise arkadaşlar, hecelerin sayılarının ya da uzunluk ve kısalıklarının düzenli biçimde sıralanış temeline dayanan ve nazımda ritmik tekrarların ve ahengin aracı olarak kullanılan söz ölçüsüdür. Halk şiirinde kullanılan heceli nazım şekillerine bakalım şimdi de. Mani, bir dörtlükten oluşan kafiye örgüsü A A X A biçiminde düzenlenen, çoğunlukla hecenin 7 ve 8'li kalıplarıyla yazılan halk şiirin nazım şekline denir. Örneğimizde de bunu görüyoruz arkadaşlar. Eğer aynı anlatım tutumuyla ve aynı konuda bir şiir bütünlüğü içinde maniler arka arkaya getirilirse 4-5 maniden oluşan metin nazım hacmi olarak koşmaya, 5'ten daha fazla 10 veya 20 maniden oluşan bir şiir metni ise nazım hacmi bakımından bir nazım şekli ve türü olan destana dönüşmüş olur. Koşma. Koşma çoğunlukla hecenin 8'li ve 11'li kalıplarıyla yazılan en az 2, en fazla 4 dörtlükten oluşan bir nazım biçimidir. Koşmaları yapılarına göre çeşitlendirebiliriz. Asıl koşma, düz koşma veya adi koşma da denilen genellikle 4 artı 4 eşittir 8, artı 6 5 eşittir 11, 4 artı 4 artı 3 eşittir 11 duraklı, 8 veya 11'li hece ölçüsü kullanılan 2 ile 5 dörtlük arasında hacime sahip şiirlere asıl koşma denir. Halk edebiyatının en yaygın olarak kullanılan nazım biçimidir. Burası bakın çok önemli. Sorularda çok sık karşılaşırsınız bununla. Halk edebiyatının en yaygın olarak kullanılan nazım biçimi nedir? Asıl koşma. Yahut düz koşma, adi koşma da diyebiliriz. Evet, örneğimize baktığımızda arkadaşlar Burada kullanılan kafiye örgüsünü de görmüş oluyoruz. Koşma şarkı ya da şarkı koşma. Kuruluşları bakımından şarkılara benzedikleri için şarkı koşma denilen bu koşmalarda ilk dörtlüğün ikinci ve dördüncü mısralarıyla diğer dörtlüklerin dördüncü mısraları nakarat olarak aynen tekrar edilir. Nakarata aynı zamanda ne diyoruz demiştim arkadaşlar? Kavuştak. Hemen örneğimize bakalım. 2 ve 4. İkinci dörtlüğe baktığımızda ise arkadaşlar dördüncü mısrada nakaratı görüyoruz. Musammat koşma. Şimdi musammat neydi arkadaşlar? Hatırlayanınız var mı? İç kafiyeli şiirler. Dolayısıyla musammat koşmada iç kafiyeye sahip olan koşma demektir. Yani musammat koşmalarda mısraların sonundaki kafiyeden başka bir de her mısranın içinde bir kafiye bulunur. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu mısra içindeki ve sonundaki kafiyeler her zaman birbirleriyle de kafiyeli olur. Bakın bunu yazmak çok zor. Yani halk şiiri deyince tamam divan edebiyatının o sıkı formları yok belki. Fakat halk şiirini yazmak da öyle hani yoldan geçen herkesin yapabileceği bir şey değil. Ustalardan kesinlikle ders almaları, ustaları takip etmeleri gerekiyor halk şairlerinin de. Hemen örneğimize bakalım. Dilberi, serveri, sükkeri, peri, yeri, ekseri, bakın hepsi birbiriyle kafiyeli arkadaşlar. Diğer bir koşma türümüz dedim dedili koşma. Bu da çok yaygın bir tür arkadaşlar. Seven ve sevilen arasında dedim dedili ifadelerle karşılıklı diyalog şeklinde geçiyor. Şimdi burada da iki tür var. İki tür var arkadaşlar. Birincisinde bir mısrada soru, diğer mısrada cevap verilebilir. İkincisinde ise bir mısrada hem soru hem de cevap. Şimdi örneklerimize bakalım. Evet, diğer türümüze geçtik. Tecnis koşma. Tecnis deyince aklımıza hemen cinas gelecek. Cinas neydi arkadaşlar? Yazılışı aynı, anlamları farklı olan kelimeler. Dolayısıyla bütün kafiyeleri cinaslı olan koşmalara tecnis koşma diyor.
Örneğimize bakalım. Yüz yerde cinasları. Altta ise sanemdir, nemdir, senemdir. Yani cinasta ne vardı? Birebir aynen tekrar da edilebilir. Yahut bir kelime başka bir kelimenin içinde tamamen tekrar ediliyor olabilir. Mesela sanemdir, nemdir, senemdir de biz bunu görüyoruz. Zincirleme koşma, her dörtlüğün son mısrasındaki kafiye sözcük ya da sözcük öbeğinin kendinden sonraki dörtlüğün ilk mısrasının başında tekrarlanmasıyla oluşturulan koşma biçimidir. Bakın bu da çok çok güzel bir sanat oyunu var diyelim biz burada. Müthiş. Hemen örneğimize bakalım. İlk dörtlüğün sonunda mekanı biliriz şeklinde bir son buluş görüyoruz. İkinci dörtlüğün başında, hemen başında mekan kelimesini kullanıyor. Bu bize zincirleme koşmayı getiriyor arkadaşlar. Birbiriyle hemen, yani bağlantıyı koparmadan devam ediyor. Bu şekilde aklınızda da tutabilirsiniz bunu. Zincirleme, yani o halka hiç kopmadan devam ediyor. Mekanla bitirip, tabii mekandan sonra hemen biliriz kelimesi de gelmiş. O önemli değil. Dörtlüğün son mısrasında bu kelimenin geçmesi önemli. Ayaklı koşma. Koşmanın ilk dörtlüğünde ilk iki mısradan ve son iki mısradan sonra ve diğer dörtlüklerde ise dördüncü mısradan sonra beş heceli ziyade, yani artık bir mısra eklenmesiyle oluşturulan koşmalardır. Ayaklı koşmaların kafiye şeması A, B, B, A, B, B, C, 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 B, B, D, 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 B, B. Şimdi burada parantez içindeki B'ler ziyade, yani artık olan mısramız. Örneğimize baktığımızda arkadaşlar 3 ve 6. mısralar artık mısra bunlar birbirleriyle kafiyeli. Yine daha sonraki artık mısralara da baktığımızda onların da bana, vefa ile kafiyeli olarak feda ve sana olduğunu görüyoruz. Yedekli koşma iki şekilde meydana getirilir. Birinci şekli koşmanın dörtlüklerinin ikinci ve üçüncü mısralarının arasında bir maninin yerleştirilmesi veya kafiye örgüsü maniye uymayan 7 heceli dörtlük veya beşliklerin konulmasıyla oluşturulur. Örnek verdiğimizde çok daha rahat anlayacaksınız arkadaşlar. Burada görüyoruz ilk iki mısradan sonra araya bir mani konmuş. Daha sonra da devam edilmiş.
Destan ise arkadaşlar en az 5 dörtlükten oluşur ve sınırsız dörtlük sayısına sahip olabilir. Kafiye örgüsü şu şekildedir. Destanlar çeşitli koşma türleriyle düzenlenebileceği gibi 5'ten fazla maninin bir araya getirilmesiyle de oluşturulabilir. Destan örneklerimize bakalım.